Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimizde VPN tünel protokolleriyle devam ediyoruz. Şimdi ilk dersimizde PPTP ve L2TP kavramlarını, IPsec kavramlarını açıklamıştık. Sırada OpenVPN var arkadaşlar. Özellikle açık kaynak yazılımların, yani Linux'ın yaygınlaşmasıyla OpenVPN kavramı da geldi. Nispeten yeni olan bir açık kaynak teknolojisi arkadaşlar. SSL versiyon 3 ve TLS versiyon 1 protokollerini ve OpenSSL kütüphanesini diğer teknolojiler ile kombine bir şekilde kullanıyor. Kullanıcılara güvenilir ve güçlü bir VPN çözümü sunuyor. Protokol yüksek oranda yapılandırılabilir ve en iyi şekilde UDP portunda da çalışıyor. UDP portunda çalışıyor. Fakat diğer portlarda çalışmak üzere de yapılandırılabiliyor. Böylece Google veya benzer servisler tarafından engellenmesi de zorlaşıyor arkadaşlar. Oldukça zorlaşıyor. Bu protokolün diğer bir avantajı ise OpenSSL kütüphanesinin 3DES, AES, işte Camellia, Blowfish, CAST 128 gibi çok sayıda farklı kriptografik algoritmayı desteklemesidir. Diğer VPN sağlayıcıları tarafından fazlaca kullanılan Blowfish veya AES'i bile destekliyor. OpenVPN dahili 128 bit Blowfish şifrelemesiyle geliyor. Genellikle güvenli olarak kabul ediliyor fakat bilinen bazı zayıflıklar da bulunuyor bu Blowfish'in. O yüzden farklı şifreleme tekniklerini kriptografik algoritmayı desteklemesi de istediğiniz algoritmayı kullanarak şifrelemeyi güçlendirmenizi sağlıyor arkadaşlar. Yani AES'i, TLS'i hepsini destekliyor. OpenVPN protokolünün ne kadar hızlı çalışacağı kullanılan şifreleme seviyesine bağlı olarak da değişiyor. Yani burada işte dikkat edilmesi gereken nokta bu. Ancak normalde IPsec'ten daha hızlı çalışıyor. OpenVPN artık çoğu VPN hizmetinin varsayılan VPN bağlantısı olmasına rağmen herhangi bir platform tarafından hala desteklenmiyor. Bununla birlikte hem Android hem de iOS içeren çoğu üçüncü taraf yazılım tarafından destekleniyor arkadaşlar OpenVPN. Kurulum söz konusu olduğunda da özellikle genel arkadaşlar kurulumlarda, yani OpenVPN'de L2TP, yani şöyle tekrar cümleyi toparlayayım arkadaşlar. Kurulum söz konusu olduğunda, özellikle genel OpenVPN yazılımı kullanıldığında L2TP, TP, IPsec ve PPTP'ye kıyasla biraz zor. Yalnızca istemciyi indirip yüklemeniz yeterli değil. Aynı zamanda ek yapılandırma dosyalarının da kurulması ve bunlara bakılması gerekiyor. Birçok VPN sağlayıcısı özelleştirilmiş VPN istemcileri nedeniyle bu yapılandırmayı sorunla karşılaşabiliyorlar arkadaşlar. Yani open olduğu için, açık kaynak olduğu için yapılandırmalar kullanıcıya bağlı olarak değişebiliyor. Anlamı bu. Ve her sunucuya göre değişik yapılandırma yapmanız, buna göre yapılandırmaları, ayarları değiştirmeniz gerekebiliyor. Yine de arkadaşlar OpenVPN'in NSA tarafından zayıflatılamadığı ya da ihlal edilemediği bilinen bir, şu an için bilinen bir durum. Geçici anahtar değişimi kullanması nedeniyle NSA saldırılarına karşı bağışıklığı olduğu düşünülüyor. Tabii NSA'nin tüm yeteneklerinden kimsenin haberdar değil. Belki de bu OpenVPN'i geliştiren de yine NSA olması ihtimali var. Onu da bilemiyoruz. Yani şöyle söyleyelim. Bu şirketler açısından, özellikle askeri şifreleme açısından önemli bir durumdur. NSA'nin şifreyi çözüp çözemediği. Avantajları burada olduğu gibi açık kaynak olması, en güçlü şifrelemeleri kullanabilmesi, çok yönlü kullanımının olması, birçok güvenlik duvarını bypass etme kabiliyetinin olması, yüksek oranda yapılandırılabilir olması, yani kişiler veya şirketler istediği gibi yapılandırmayı değiştirebilmesi arkadaşlar. Oldukça güvenli olmasını sağlıyor. Dezavantajı, en büyük dezavantajı işte kurulumunun biraz zor olması. Üçüncü parti yazılım gerektirmesi. Masaüstü desteğinin olması fakat mobil cihazlarda biraz iyileştirme ihtiyacının olduğundan bahsediliyor. Bir de kullanılan şifreleme tekniğine göre bazen yavaş kalabiliyor. Ama yine de L2TP IPsec'ten daha yavaş olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Daha hızlı olduğunu, OpenVPN'in L2TP IPsec'ten daha hızlı olduğunu söylemiştik. Dördüncü protokolümüz SSTP. Microsoft tarafından yine Windows Vista Service Paket 1'de tanıtılmış arkadaşlar. Linux ve RouterOS içinde mevcut. Yani routerların işletim sistemleri içinde SSTP mevcut. Ancak yine de ağırlıklı olarak Windows'a özgü bir platform. SSL versiyon 3 kullandığında NAT güvenlik duvarı sorunlarını önleme becerisi gibi OpenVPN'e benzer avantajlar sağlıyor.
Yani şifreleme güçlü. SSTP özellikle Windows'a entegre olduğundan istikrarlı ve kullanımı kolay bir VPN protokolü. Ancak Microsoft'un sahip olduğu tescilli bir standarttır. Yine NSA tarafından hani Microsoft'un NSA ile işbirliğinin olmasından dolayı yine dahili arka kapının bulunup bulunmadığı konusunda spekülasyonların olduğu söyleniyor arkadaşlar. O yüzden de fazla güven duygusu taşımıyor SSTP. Her ne kadar SSL versiyon 3 kullanılmasına rağmen SSTP'de böyle bir sıkıntı var. Avantajlar işte yüksek güvenlik var SSL versiyon 3'ten dolayı. Bloklanması zor güvenlik duvarları tarafından. Ayrıca birçok güvenlik duvarını bypass etme kabiliyeti var. Güvenlik seviyesi şifrelemeye bağlı ancak genellikle güvenlidir. Windows işletim sistemine tamamen entegredir. Microsoft desteği bulunmaktadır. Bunlar avantajları. Dezavantajına gelirsek arkadaşlar sadece Windows uyumlu. Microsoft'un lisanslı, tescilli yazılımı olduğu için sadece Windows uyumludur. Bu da arka kapıları olup olmadığını incelenmesi mümkün olmuyor arkadaşlar. Yani bu da güvenliği biraz zayıflatan özelliğinden birisi. Evet. Son VPN protokolümüz IKE versiyon 2 arkadaşlar. Bu da IPsec tabanlı bir tünel protokolü. Internet Key Exchange versiyon olarak geçiyor. Versiyon 2 olarak geçiyor. Internet Key Exchange versiyon 2 olarak geçiyor. Hem Cisco hem de Microsoft tarafından geliştirilmiş Windows platformunun Windows 7 ve sonraki sürümlerinde de olgunlaştırılan bir protokol. Linux ve diğer çeşitli platformlar içinde uyumlu ve geliştirilmiş açık kaynak uygulamaları ile birlikte geliyor. Aynı zamanda diğer işte BlackBerry, Android cihazlarda destekliyor arkadaşlar. iPhone, BlackBerry gibi özel cihazlarda destekleyen bir yapıya sahip. Microsoft tarafından sunulan VPN bağlantısı olarak alınan protokol, internet bağlantısı geçici olarak kesildiğinde VPN bağlantılarının otomatik olarak yeniden kurulması konusunda da iyi bir özellik gösteriyor, performans gösteriyor. Mobil kullanıcılar IKE versiyon 2'nin en çok standart tarafından sunulan mobilite ve çoklu hedefleme protokolünün ağları değiştirmek için son derece esnek olmasını sağlama özelliğinden de faydalanıyor. Yani birçok platform için ek avantajlar sağlayan bir protokol arkadaşlar.
İşte avantajlarını sayacak olursak özellikle işte yüksek hız, çok sayıda açık kaynak uygulamasının yanında son derece güvenli 3DES, AES, AES-256 gibi çeşitli şifrelemeleri destekliyor. Özellikle bağlantıyı kaybettikten veya ağları değiştirdikten sonra tekrar bağlanıldığında istikrarlı bir bağlantı sağlıyor. Kurulumu kolay, en azından kullanıcı açısından kurulumu kolay bir yapısı var. L2TP, PPTP ve SSTP'ye göre daha hızlı arkadaşlar. Yani diğer protokollerden PPTP, L2TP ve SSTP'ye göre daha hızlı bir yapıya sahip kullandığı şifreleme tekniklerine göre. Dezavantajı sınırlı platform desteği diyor aslında ama günümüzde artık platform desteğini de arttırdı. Kullanılan yine UDP port 500 portunu kullanıyor. Bunun yine güvenlik duvarları tarafından engellenmesi durumu olabiliyor veya sadece güvenlik duvarı değil siteler tarafından da engellenebiliyor. SSTP veya OpenVPN gibi SSL tabanlı çözümlerle karşılaştırıldığında engellenmesi kolay. Açık kaynaklı bir uygulama değil yine de açık kaynaklı uygulama sınırlı platform desteğine sahip. Sunucu tarafında IKEv versiyon 2'nin uygulanışı zor. Bu da birçok potansiyel soruna sebep oluyor arkadaşlar. Evet, VPN tünel protokolleri de bu. Peki en iyi VPN sağlayıcı nasıl seçilir sorusuna bakacak olursak arkadaşlar, burada da yani söyleyeceğimiz işte işletim sistemlerinin güvenli olmasına, yani VPN barındıran işletim sistemlerinin güvenli olmasına, hiçbir şeyi gizlememelerine, yani sizden hiçbir şeyi gizlememelerine, özellikle hiçbir şeyin kayıt altına alınmaması yine önemli kriterlerden birisi. Tam olarak resmi bir ofislerinin olmaması da yine bizim tercihlerimizden birisi olmalı. Yani tam olarak resmi ofislerinin olmaması devletler açısından bizi koruyan özelliklerden birisidir. İşte devletler şu iletişimin bana bildirilmesi dediği zaman kayıt altına alma zorunluluğu tutar devletler. Ofisi bulunduğu zaman, bir kuruluşun ofisi olduğu zaman kayıt altına alma zorunluluğu tutar. Kayıt altına alınıyorsa zaten iki kriter birden bu seçimi bizim için elemiş oluyor. Bir diğeri de sunucunun hız ve ping kontrolünden geçmiş olması gerekiyor. Sunucu <coughs> Sürekli erişilebilir olması gerekiyor sunucunun. Kullanıcı yükünü dengeleyen bir yapıya sahip olması özellikle yine bizim için önemli arkadaşlar. Yani hani kullanıcı sayısı arttıkça bizim hızımızın düşmesi bu tercihlerde yine engel teşkil ediyor arkadaşlar. Ve son olarak da sunucunun kara listeye yazılmamış olması ve IP'lerinin kaliteli olması gerekiyor iyi bir VPN servis sağlayıcı için. Bunları yine kriter olarak bilmemiz gerekiyor. Evet, donanımsal VPN'ler de var. Özellikle internette araştırdığınız zaman ilk karşınıza Amazon'da bir ürün çıkıyor arkadaşlar. Kişisel donanımsal VPN cihazıdır. İki tanesi olarak satılıyor. Birisini modeminizin USB portuyla arkadaşlar LAN portuna bağlıyorsunuz. Herhangi bir LAN portuna bağlıyorsunuz. USB portuyla LAN portuna bağlıyorsunuz. Diğerini de bilgisayarınızın veya cihazınızın USB portuna bağlayarak bir ister Wi-Fi üzerinden, yani burada Wi-Fi bağlantısı üzerinden veya peer-to-peer connection yani LAN portu üzerinden bağlantı sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine bireysel donanımsal VPN cihazı olarak karşınıza ya da karşılaşabileceğiniz bir cihaz. Markası da Hamming mi? Öyle bir şey herhalde. Öyle bir markası var. Hani basit olarak karşılaşmanız ya da nedir bu VPN cihazı diyerek sorgulamanızı için bu resmi koyduk arkadaşlar. Bu da dediğim gibi yine kişisel VPN cihazı oluşturmanızı sağlıyor. Ne yapabilirsiniz? Bunu özellikle evinizle, ofisinizle ya da dışarıdan bağlantı yapmanız için, bireysel bağlantı için kullanabilirsiniz bu cihazı. Evet, gelelim asıl konumuza. Virtual LAN, sanal alan ağları. VPN konusu sanal özel ağdı arkadaşlar. Bu da sanal alan ağları konusu. Nedir sanal alan ağları? Şöyle söyleyelim. Yerel ağınız içerisinde birbirinden bağımsız ağlar oluşturmayı sağlayan yapıdır sanal alan ağı arkadaşlar. Özellikle hani geçen dersimizde alt ağ maskesi oluşturmadan bahsetmiştik. Alt ağ maskesi oluşturmanın avantajlarından birisi dedik ki bilgisayarların birbirleriyle iletişimlerini sınırlamış olursunuz. İşte bunu günümüzde artık alt ağ IP alt ağlara bölmek yerine sanal alan ağları oluşturarak çözülebiliyor. Tabii şöyle söyleyelim. Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Sanal alan ağı oluşturabilmeniz için yönetilebilir switchlere sahip olmanız lazım. Yönetilebilir switchleriniz varsa Virtual LAN yani VLAN'leri gerçekleştirebiliyorsunuz. Yönetilebilir switch'iniz yoksa o zaman alt ağ oluşturarak bilgisayarlarınızı alt ağlara bölebiliyorsunuz. Burada da router'ınız veya bir DHCP server'ınız olması yeterli olacaktır. Peki VLAN nedir? Tekrar söyleyelim. Siz işte 3 katlı bir şirketinizin olduğunu düşündüğünüz zaman her katta mühendislerinizin, her katta pazarlama elemanlarınızın ve her katta muhasebe elemanlarınızın olduğunu düşünün. Şimdi her kat için, her eleman için ayrıca switch bağlantısı yapmayacağınız ya da işte şöyle söyleyelim. Mesela bu switch'i muhasebeciler için yapıp birinci kata koyup üçüncü kata kablo çekmek gibi bir lüksünüzün olmayacağı veya lüks demeyelim de acemiliğinizin olmaması için her kata koyduğunuz switchlerde arkadaşlar, bu 3 kat, 5 kat, 10 kat da olabilir. Her kata koyduğunuz switchlere sanal ağ oluşturabiliyorsunuz. Her bölüm için sanal ağ oluşturabiliyorsunuz ve her sanal ağdaki bilgisayarlar sadece kendi ağındaki kişilerle iletişim kurabiliyor. Bunu otel olarak da düşünün. Basitçe otel, hani büyük otelleri düşünün arkadaşlar. Büyük otellerde resepsiyon bilgisayarları vardır. Güvenlik kameralarının bilgisayarları vardır. Sunucular vardır yani sunucu olarak. İşte interneti ortak kullandığınız müşterileriniz var. Şimdi müşterilerin ağa bağlandığı an sizin güvenlik kameralarınıza, sizin işte resepsiyondaki cihazlarınıza veya diğer sunucu bilgisayar, müdür bilgisayarları gibi bilgisayarlara erişmesi tabii ki doğru değil. İşte burada sanal ağlar karşımızda hani uygulama bazında direkt bize avantaj sağlayan bir yapı. İşte ne yapıyorsunuz? Müşteriniz için, müşteriler için bir sanal ağ oluşturuyorsunuz. Müşteriler ister kablolu odasından kabloyla, ister kablosuz bağlansın. Bu sanal ağa bağlanıyor. Hatta ne yapabiliyorsunuz? Kablosuz ağları ayrı bir sanal ağda oluşturabiliyorsunuz. Kablolu ağları da ayrı bir sanal ağda oluşturabiliyorsunuz. Kablosuz cihazdan bağlanan, kablolu ağa bağlananı Kablolu kablosuz bağlanan herhangi bir işte resepsiyondaki cihaza veya güvenlik kamerasının sunucularına erişmesi gibi bir durum ortadan kalkıyor arkadaşlar. Burada tabii tekrar söyleyelim, mutlaka ve mutlaka yönetilebilir switch olması gerekiyor. Peki yönetilebilir switch neydi? Biz geçen dersimizde de Packet Tracer'da arkadaşlar biraz girmiştik bu işe. Özellikle arkadaşlar şöyle gelelim, bu ağımıza benzer bir ağ oluşturalım. Tabii 3 switch'lik değil de şu an tek switch'lik bir ağ oluşturacağım. Basit olması, dersin uzamaması için. Şöyle 2, hadi iki tane ayrı sanal ağ oluşturalım arkadaşlar. Outline olsun, no fill olsun ya da fill color şöyle açık bir renk olsun. Outline olmasın. Şurayı ve şurayı iki ayrı ağ yapacağız arkadaşlar. Yani şöyle yapalım. İki ayrı sanal ağ oluşturacağız. Tabii bunu siz de öncelikle bir ağı oluştururken sanal olarak ortamını oluşturmanız lazım. Hemen şuraya yazalım. Buraya ofis diyelim. Buraya da ne diyelim? Misafir diyelim. Yani işte bir otel olarak düşünecek olursak ofis ve misafir olarak ayıralım arkadaşlar. Sanal ağlarımızı buna göre yapalım. Burada şöyle bir durum var yalnız. Switchlerde bu işi yaparken portları ayırmanız gerekiyor. Yani ben şöyle geliyorum. Ofis bilgisayarını geliyoruz. Burada bakın 24 tane portumuz var arkadaşlar. 24 portun ilk 10 portuna ofis, 11'den 24'e kadar olanı da misafir portu olarak ayıracağım. O yüzden şuradaki cihazlarımızı tek tek 1, 2 diye ofis bilgisayarlarımızı 1, 2, bunu da hadi 10.ya bağlayalım. Yani hani 3, 4 diyemeyelim, 10.ya bağlayalım. Şöyle yapalım. Hatta şuna da gelelim. Bu 0, 1 olsun.
02 olsun. Şu da 10 olsun. Port, Ethernet portu bağladığımız Ethernet portunu da burada anlamlandırmış olalım. Misafir portlarını da tekrar söylüyorum. 11'den başlatıyoruz. Şurada 11 dedik. Geldik. 12 dedik. Pardon. Ve buna da 24 diyelim. Sonuncuyu da buna verelim. Şuraya da numaralandırmayı yapalım. 11, 12, şunu da 24 diye numarayı verelim. Hangi portu kullandığımızı bu şekilde bilmiş oluruz arkadaşlar. Tabii burada bunu kaydedeyim de bilen yapılandırma diyelim. Bilgisayar ağları 10. haftaya kaydedelim. Şimdi ne diyorduk? Burada bir DHCP sunucumuz olacak ve bunlara otomatik IP atacak. Ama ben elle IP atıyorum hemen. Geliyoruz. 192, 168, 0, 1 dedim. Herhangi bir alt ağ oluşturmuyorum. Bölmüyorum yani ağımı. Buna geliyorum. 192, 168, 0, 2 dedim. Buna geldim. 192, 168, 0, 10 diyelim. Numaralandırmaya göre gidelim. Alt ağ maskesi de yine bölmedik. Şuna gelelim. 192, 168, 0, 11. 192, 168, 0, 12. Pardon. 12 dediğimiz için 192 olacak şurası. 192, 168, 0, 12. C sınıfı alt ağ maskesini koydu. Ve pardon 192, 168, 0, 24 dedik. Şimdi şuraya da notumuzu düşelim. Burası 192, 168, 0, 0 ağı 24. Yani C sınıfı da alt ağ maskesine sahip diyoruz. Yapımız bu arkadaşlar. Basitçe. Şimdi bunu Tabii süremiz de doldu ama bunu şimdi ikinci derse geçmeden şurada hemen real time'da simülasyon modunda hemen bir paket gönderelim. Ne paketi? İki ağ arasında iletişim var mı yok mu görmek için arkadaşlar. Şuradan show all none diyelim. Sadece ICMP paketini görmemiz yeterli olur bizim için. Bir paketi alıyorum. İşte bu bilgisayardan, ilk bilgisayardan son bilgisayara paketi gönderiyorum. Evet, paket switch'e geldi. Switch doğrudan doğruya o cihaza gönderdi. Cihazdan geri döndü ve iletişim sağlandı. Şimdi biz ikinci dersimiz, üçüncü dersimizde arkadaşlar yapacağımız işlem sadece şu. Herhangi bir alt ağ maskesi oluşturmadan bu yapıyı sanal ağlara bölmek. Böylece iletişimlerin sadece kendi aralarında kalmasını sağlamak. O yüzden üçüncü derste, yani işimiz biraz uzun, üçüncü derste görüşmek üzere arkadaşlar.